Merhabalar sevgili oyun severler. Frenk Benjamin oyun kanalındasınız. Deathloop serimize kaldığımız noktadan devam ediyoruz. Evet, en son hatırlayabileceğiniz gibi birinci bölümü, birinci chapter'ı tamamlamıştık. Blackreef sahilinde uyanmıştık. Julianne'le ufak bir diyalogumuz olmuştu. Bizi yeniden öldürmüştü. Ve sahilde tekrar uyandık. Ve şimdi bize bir briefing sayfası açıldı. Welcome to Deathloop diyor. Yani Deathloop'a hoş geldiniz. Devam edelim. Evet, burada diyor ki let's track the information you have found with further call. Tamam. Bundan sonraki göreceğiniz, yani izleyeceğiniz bilgiler Colt'un amacı olan döngüyü kırmak ve Black Reef'ten kaçmayı liderlik edecek diyor. Yani şu ana kadar çözümlediğiniz undercover dedi, yani ortaya çıkardığınız şeylere buradan bakabilirsiniz diyor. Move the cursor and press enter. Yani şuraya gelip Visionary Leads dedikleri şeylere bakıyoruz. Ne demiş? Your current lead is called The Longest Day. Tamam, bu lead'in ismini The Longest Day olarak adlanmışız. Yani şu anda içinde bulunduğumuz durum. Bunu kullanacaksın diyor ve o diğer lead'lerle diyor bir rehber oluşturacaksın. Ve bunu da diyor takip süreç, yani bu süreci takip edeceğiz bu şekilde. Şuraya tıklayalım bakalım. Tamam. Bunun için diyor bir görevin detaylarıyla bakalım. Görevin detaylarına. Yani dışarısı diyor tehlikeli. En iyi silahları taşıdığımıza ve itemleri taşıdığımıza emin olmak istiyoruz diyor. Tamam. Neredeymiş? Tamam. Black Reef'e dönmeden önce üzerimizdeki silahları bir geliştirme yapacağız zannediyorum ki. Buradaki slotlar slab'ler için diyor. Yani tuhaf objeler, yani sıradan olmayan yani bir takım yetenekler kazanmamızı ve potansiyeller kazanmamızı sağlıyormuş. Tamam, bizde şu anda Reprise varmış. Tamam, Reprise dediğimiz bir önceki bölümde bahsettiğimiz bize ikinci şans, hatta ve hatta üçüncü şansı veren bir şey. Bundan sonra öldüğümüzde tekrar döngü başa dönüyor. Ve bize hatırlarsanız birkaç saniyeliğine görünmez olmamızı sağlayan bir özellikti. Tamam, burada upgrade'lerimizi yapacağız. Tamam, trinketler ufak aletlermiş ama diyor bize çok fazla, yani çok yüksek geliştirmeler, yükseltmeler sağlayabiliyormuş. Bazılarını taktığımız zaman bize farklı yönlerde temel yetenekler verebiliyorlarmış. Biz zaten bir tane trinket bulmuşuz. Tamam, onu burada kullanacağız. Evet, Spring Heeled. Havada iki defa zıplamamızı sağlıyormuş. Tamam, aldık. Tamam, geri çıkalım. Bir de silahımıza. Once you've collected more weapons, you can choose among them the... Tamam, daha fazla silahımız olduğu zaman burada seçebileceğiz onları.
Tamam. Yani birçok trinket silahımızı modifiye etmemizi sağlayabiliyormuş. Buradaki silahımızın ismi Limp 10. Şimdi buna sağ tıklayacağız ve bunun üzerine bir tane trinket ekipleyebileceğiz. Buraya tıklayalım. Shock Absorber slightly reduces recoil. Tamam. Yani silahın sekmesini engelleyen bir şeymiş. Taktık. Tamam. 3 kere arka arkaya basalım. 2, 3. Tamam. Tamam. Silahlandık ve döngüyü kırmaya hazırmışız. Umarız ki. Tamam. Basılı tutup başlıyoruz bölümümüze. Bakalım neler olacak. Oyunumuz ilk bölümden itibaren birazcık bende merak uyandırdı açıkçası. İlk bölümde tanıtım bölümü olduğunu düşündüğümden dolayı ilk öldürdüğümüz o 4 tane rakibimizin yapay zekası birazcık beni hayal kırıklığına uğrattı diyebilirim ama dediğim gibi tanıtım olduğu için belki de çok fazla abartılı bir yapay zeka ile karşılaşmadık. Ne diyormuş? The Strelic Sapper Charge. Tamam, G'ye basarak bu el bombası Proximity Charge atabiliyoruz ve mayın atabiliyormuşuz. Bu mayın da tetiklenerek havaya uçuyor. Yani bir silah mermisi ya da üzerine basılarak. G ile bunları atabiliyoruz. G'ye basılı tuttuğumuz zaman içerisinde de spesifik olanı seçmemizi sağlıyor. El bombalarını atmak için mouse'umuzun orta butonuna basılı tutuyoruz. Ya da bunu şarj ederek daha uzun herhalde atmak için de basılı tutuyormuşuz aynı zamanda. Proximity Charge için de yine aynı şekilde bir alana eğimleyip tekrardan bıraktığımız zaman gönderiyormuş. Peki.
Dorsey Square, second floor. Dorsey Square, second floor, Dorsey Square.
I asked you to do something different, Colt, and you decided to go to fucking Updaam?
How do you know where I am? You got
Nerede olduğumu nereden biliyorsun?
The radio tower tracks your
cameras or something?
Kameraların falan var.
position, and you always act so surprised, like I wouldn't know exactly where you're going.
Tamam, Radyo Tower'ın yerimizi gösteriyormuş.
I don't even know where I'm going.
Ugh, Dorsey Square's just down the road cliffside.
Nereye gittiğimi bile bilmiyorum.
Let me guess. Second floor?
İkinci kattayız.
Sounds like you're angling for an invite.
<laughs>
So you can show off your little beer tap again?
Different me. This cult's done talking to you.
<laughs> By the way, everyone recognizes your stupid jacket.
Lan!
I like this jacket.
Ceketim.
Freeside, Updaam, this whole place is connected through those tunnels.
Burası alttaki bütün tünellere birbiriyle bağlantılı halindeymiş. Buradan gidip bulacağız. Bu arada gerizekalı bir aptal ceketimiz varmış. Bu sayede herkes bizi tanıyabiliyormuş. Yani kadın resmen bizi aşağılıyor sürekli ya. Watch yourself out there. That die here. Ya abicim şimdi bak. Bir dakika. Aa.
Şimdi bir dakika buraya.
No, I can't leave now. I'm just getting started.
Tamam, şu anda bırakamayız. Daha yeni başladık dedik. Şuraya da bakalım. Dead died here. 8 tane mermi. 8 tane boş kafa. Watch yourself out there. Götünü kolla dışarıda diyor. Play your way. Yolunu oyna, yani kendi yolunda oyna. Yani buradaki düşmanlarımıza farklı şekilde yaklaşabiliyormuşuz, savaşabiliyormuşuz. Evasion şeklinde, yani gizlilikle veya da onları kandırarak bir şekilde alt edebiliyormuşuz. Okey. Devam edelim. Dorsey Square. Dorsey Meydanı oradaymış.
People of Blackreef, I'm Aleksis Dorsey, and I would like to personally welcome you to the first day of your new forever.
Alexis'de.
There's only so many hours before the festivities tonight, so get outside and have some fun today.
Evet, yeni sonsuzluğunuzun ilk gününe hoş geldiniz demek istiyorum. Peki.
What is this?
Neymiş? Bunu
Already got full ammo.
tamam. Gotta be another way. Başka bir yol olmalı. Demişim, düşmanlarımız var. T'ye basılı tutalım. Sword Swing Street Fighter. Bir dakika abicim. Ya ben niye bunu sabitleyemiyorum? Bu işi iyi yapamadım ya ben. Not a safe place. Güvenli bir yer değil. Oo. Bu iyi nişan alabiliyor diyor.
Didn't think endless fun would be so fucking cold.
Tamam, bu bir kasapmış. Yani kesip biçme işine. Oo, bir dakika, neredeyse görecek bizi. Ayakta uyuyoruz. Tamam, birazcık şuradan uzaklaşalım. Aşağıdan bir de şansımızı deneyelim. Blackreef's all yours, use it. Tamam, buradan çıktık. Şu tarafa. Buradan mı çıktık?
Guess what? I actually got to talk to Charlie the other day.
Oh.
What's he like?
Weird?
He said you no, you don't
Şu elemanı benim indirmem için duruyor sanki. O halde indirelim.
Wish I had an emergency
Oh yeah!
Okay, well, he said signs unlock doors and how
Evet, ilk bölümde bahsettiği diğerlerini tanıyabileceği tarzda şeyler, şu havada uçuşan şeyler. Bunları tanıyıp burada bir şeyler olduğunu düşman arkadaşları anlayabiliyormuş. Weapons, squeeze to shot. Evet, aim alabiliyoruz. Reload falan filan. Evet, 2, 3, 4 ile firearm'ları yani silahlarımızı equipleyebiliyoruz. Yani elimize alabiliyoruz. Hızlı bir şekilde scroll down yaparak da ana el silahlarının arasında seçim yapabiliyoruz. Eğer ki mouse'unuzda 5 numaralı buton varsa da ya da ters buton mu? Bunu nasıl yapacağız? Evet, şimdi şu an geçebiliyorum ama benim başka bir mouse butonum olmadığı için bunu başka bir yere assign etmemiz gerekecek bu butonu. Buraya inebiliyor muyum acaba? Ops, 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 ops.
Nope, I'm good.
Nope, I'm good. Peki. Bottles are portable noise makers. Tamam, F ile alıp F ile atabiliyoruz. Dikkat dağıtmak için kullanabiliriz. Alalım. Gitmemiz gereken yer şurası. Şuradan geçebiliriz diye düşünüyorum. Şurada bir tane düşman var. Aslına bakarsanız onu indirmek için gidebilirim belki. Evet, 79 metre var mesafesi. Buraya insan buradan yukarı çıkabilir miyim tekrar? Çıkabilirim. Tamam. Şu vatandaşı bir indirelim. Başkası yok herhalde. Burada iki tane de açılmamış kapı var. Bunların şifreleri acaba aynı mı?
Extravagance.
Oh yeah. Neymiş? Oh.
Evet, Colt iki silahıyla da elleri kullanabiliyormuş. Aynı zamanda yani iki farklı silah ya da bir anda telsiz bir anda şey gibi şeklinde kullanabiliyoruz. Tamam, 5'e basarak tamam, bir tane firearm elimizde tutuyorken maçetemizde yani bıçağımızda sağ elimizde oluyormuş. 5'e bakarak bir one-handed firearm daha alabiliyormuşuz elimize. Peki. Escape diyelim. 5 yapalım. Tamam, şöyle yapacağız. Şimdi buraya silah alacağız. 5'e basılı tutarak böyle yapıyoruz. Evet, tamam. Net bir şekilde anlamışız. Güzel. Tamam, şuralarda bir kod gördüm. Oh.
Guard it with your life. What's a life in a time loop?
Nope. Tamam, şifremiz bu değilmiş. Oops. Break the rules. Win the game. Hack and grab. Tamam. Telsizimizi elimize alalım. O birilerini uyandırdık galiba. Oh, burası kalabalık. O şişeyi ne yaptık biz ya? Bro, şişe nereye gitti ya? <laughs> Peki. Şu yukarıdan gitmeyi deneyelim en iyisi. Şansımızı çok fazla zorlamayalım. Burada şu zannediyorum bu döngüye sebep olan şey ya. Yoksa bu kadar büyük bir şey. Neden orada olsun? Değil mi? O bebeğim. Buradan geçebilirim. Tamam, şuradaki ne oluyor lan?
Access to our collection of premium weapons. First comers will have a chance to get their hands on top-of-the-line military-grade weaponry. Available while supplies last.
Also is pointless. Also pointless.
Part of me is always
Şuradan yukarıya nasıl çıkabilirim acaba? Evet, şurada bunların şaşırtabileceğim bir şey var mı bakayım? Nice to see.
Just like that time when.
Oo, evet. Sometimes it's easier to avoid fight than start one. Tamam. QV'ye basarak. Tamam, deneyeceğiz şansımızı. Evet, güzel.
Shit, I gotta reload.
Abi hiç hesapta yoktu ya. Tamam, galiba sıyırdık. Silah bırakmadınız mı?
Dorsey Square, second floor.
Tamam. Dorsey Square'e varmış bulunduk.
Jump! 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 Do it! You're just gonna lose, man!
Anam. Görmedim bir şey. No.
Şurada canımızı doldursak fena olmaz. Yeppa! Tam zamanında.
Shit. Maybe there's another way in.
Very locked. Tamam. Burası çok kilitliymiş. Başka bir yol arayacağız. Peki şu kabloyu takip etsek.
I'm not on Blackreef to waste time.
Buraya gelme. Buraya gelme.
Someone else can worry about that.
Oh, shit! What the? Hello? Cheap ass piece of gotta count those shots, fucker!
Kimse var mı lan?
Blows over.
Tamam ya. Sıkıntı yok. <laughs>
Not what I paid good fucking money to be doing right now.
Götümüzü dağılacaklarmış.
Don't get greedy, Colt.
Tamam, diğer tabancamızı alalım. Bunun mermisi var. Şunu kullanalım ya. Havalı bir silahımız olsun değil mi?
This is supposed to be my
Ah yes daddy.
uptight.
I'm here bitches. What to say? Ne diyormuş? Bir dakika. I don't remember owning any of shit. Here's hoping I was a minicom. Tamam, kendi stuff'ımız, yani kendi eşyalarımızı bir arayacağız. Burası herhalde bize ait bir yermiş daha önce. Tamam, inspectleyelim bakalım. Minicom dedi bu bilgisayar.
Wow. Pretty.
Pretty bitch. Never give up Lila. Evet, el yazısı bir notmuş. Asla vazgeçme.
I won't.
Private Temporary Group Channel. Şuna bakalım. Tamam. Hala uyanık mısın? Kaydı dinledim. Yani dün gece için gergindim. İyi olacak. Bunu daha önce yaptım. Hatırlasana. İşte bizim badass kaptanımız. Kompleksten şimdi döndüm. Öyle mi? Bütün bir yolu o tünellerden geçerek mi geri geldin? Arabamız olduğunu biliyorsun değil mi? Kontrolün merkezini kontrol ettim. Çok cool değil mi? Limitli kaynaklarla çok iyi iş başardın. Etkilendim. Bu bir övgü mü? Yani hakikaten <laughs> senden gelen bir övgü. Ben her zaman insanları överim canım. Her günün her saniyesi. Yani bütün bu altyapı, muhteşem altyapıya rağmen komple döngünün bir kontrol odasından kontrol edilmesi. Yani elimizde çok fazla güç var. Gerçekten mi? Bir insanın elinde çok fazla güç var. Yani katılmıyorum. Siktir et. Ion şeyleri doğru yoldan yapıyor. Yani bakmak istediğimiz, bulmak istediğimiz şeyi bulacağız. İyi geceler. Okey.
I compliment people all the time. So the loops run from a control room. And this is too easy. Way too easy.
Evet, bunu kontrol odasına yapmak çok kolay dedi. Herkese günaydın. Tamam, Colt döngüyü kırmaya karar verdi. Neden böyle şeyler yapıyor? Yani bu anomali durumunun onun üzerinde bir istenmeyen etkisi mi var? Ya bunun ne önemi var ki? O bizim için tehlikeli. Zeki olmamız lazım. Yani en azından denemeliyiz. Ya siktir git Julianna ya. Seni kim güvenliğin başı yaptı? Ya beyninin yarısı nerede acaba? Bunun için planlarım var. Yetişkinler konuşuyor. Siz kendinizi koruyun. Her ne olursa olsun hayatta kalmalıyız. Falan filan.
Man, these guys are obnoxious.
Okey. Abi ne kadar çok mesaj. Mesaj okumaktan nefret ediyorum ya. Ha, fucking knew it. Biliyordum. Fare sikicisi mi? Bir dakika. Biri şu an burada bizim olduğumuzu mu biliyor acaba? Bir dakika.
Is at his dirty, stupid apartment at this.
Yani şu an için Updaam'da işimiz bitti. Şu an next stop'umuz. Bir sonraki istasyonumuz The Complex. Ya Updaam'ı explore etmeye devam edebilirsin veya çıkış yoluna gidebilirsin diyor. Ya Updaam'a dönmek için yüzlerce ihtimalin, seçeneğin, şansın olacak daha sonrasında diyor. Yani ben burada her tarafı keşfetmediğim için diyor. Kendini rahatsız hissetme diyor şu an için diyor.
Eğer burayı terk etmeden önce ölürsen diyor, Colt bu döngüye tekrar başlayacak diyor. Aldığım bütün trinketler ve silahlar da kaybolacakmış. Updaam'a girdiğimizden beri ki ama. Ancak tamam, burada öğreneceğini öğrendi diyor Colt. Bir sonraki şeyine, hedefine gidebilirsin artık diyor.
Fucking kidding me!
Burada olduğumuzu biliyorlar artık.
Another fucking code.
Tamam. Evet, koşmaya başlayalım. Yeah baby. Oradan iyi yırttık ha. Evet, karşıya geçmenin bir yolunu bulmam lazım. Fazla da çatışmaya girmeden ve ölmeden, elimizdeki silahları da kaybetmeden bunu yapmak istiyorum.
Started with your life. Live a life in time.
Tamam ya, geldik. Sıkıntı yok. Bende.
Those tunnels run underneath this entire island. That's how I'm getting to the complex.
Tamam. Bu tüneller bütün adanın altında dolaşıyormuş. Bu şekilde komplekse gideceğim dedik. Gidelim bakalım. Tamam, devam edelim. Evet sevgili dostlar, bu section'da bu şekilde tamamlamış olduk. Henüz daha yine kafamda şekillenen bir takım şeyler yok. Ama zaman içerisinde bunlar da oluşacağına eminim. Updaam'ı terk ediyoruz. Komplekse gidiyoruz. Komplekste görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Oyunda kalın. Bye.